Dakikan gibi cümlelerle sürekli müdahale edilmektedir. Heyetin, adil yargılanma ilkesini böylesine ihlal etmesine ve bu acelesine anlam vermek mümkün değildir. Bu tutumları, mahkeme heyetinin son derece taraflı bir tutum içinde olduğunu ve beraat düşmediklerini açıkça ortaya koymaktadır. Bununla birlikte, Adnan Oktar ve arkadaşları, haftalarca aralıksız her gün, dokuz buçuk ile akşam sekiz saatleri arasında devam eden duruşmalara üç dört saatlik uykuyla katılmak zorunda kalıyorlar. Duruşma bittiğinde önce jandarmayı beklemeli, araçlarla kaldıkları yerlere götürülmeleri gerekiyor. Koğuşa alınmadan önce yapılan sayım ve aramalardan dolayı da koğuşlarına en erken gece on birde girebiliyorlar. Koğuşa geldikten sonra banyo yapmaları, yemek yemeleri, eşyalarını elinde yıkamaları ve kurutmaları gerekiyor ki gece ikiden önce yatmaları mümkün olamıyor. Sabah tekrar duruşmaya getirilmeleri için de sabah altıda kalkmaları gerekiyor. Kesintisiz devam eden bu duruşma takviminin ve saatlerinin sanıkların en temel ihtiyaçlarını karşılamalarını engellediği, fiziki dirençlerini düşürdüğü, zihnen ve bedenen zayıflamalarına, sağlıklarını yitirmelerine sebep olduğu ve en önemlisi, onları savunma hazırlayamaz hale getirdiği çok açıktır. İnsani bir şekilde yargılanmaları için duruşmaların on altıda bitirilmesi ya da duruşmalara on beş gün ara verilmesi gerekmektedir. Mahkeme heyetine bildirilmiş olmasına rağmen bu insani talepler ısrarla görmezden gelinmektedir. Bu durum artık, insani koşulları gözetmeden, savunma hakkını ihlal etmekten çekinmeden, gözü kara bir şekilde kasıtlı olarak uygulanan bir eziyet haline gelmiştir. Kararlı beraat olsa bile, sanıkların sağlıklarını kaybetmelerine sebep olacak böyle bir yargılama şekli kabul edilemez. Devletimiz, adaletinin ve merhametinin göstergesi olarak, duruşmaların her gün saat on altıda bitirilmesini veya on beş gün ara verilerek yapılmasını sağlamalıdır. Adil ve insani bir yargılama için bu şarttır.